Ülkemizde çiftçiler tarımı kredi alarak, borçlanarak, borcu döndürerek yapmaya çalışıyorlar. Bankalar son beş yılda rehin bırakılan parsel arazi durumlarını bakana sordum. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü TAKPİS kayıtlarına göre iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları itibariyle üzerinde rehin tesis edilen taşınmazlarda taşınmaz vasfı içerisinde tarla, bağ, incir, kavak, fidan, meyve, sebze, pamuk, tütün, pirinç, mısır ve zeytin geçen kelimeler sorgulandığında rehin tesis edilen taşınmaz sayısının bir milyon üç yüz altmış altı bin yüz yetmiş iki olduğunu belirtti. Yani çiftçi tarlasını rehin bırakıyor, ekim yapıyor, sonra gidip kredi borcunu ödeyerek tekrar yeni kredi alıyor. Ayakta bu şekilde durmaya çalışıyor. Üretim yapıp kredi borcunu ödeyerek üretimini sürdüren çiftçilerin yanı sıra ülkemizde bir milyon dört yüz altmış yedi bin adet icrada bir yılda dosya artışı olmuş. yirmi Temmuz, yirmi dokuz Temmuz itibariyle yirmi üç milyon dokuz yüz seksen yedi bin derbestte bulunan icrada dosya var. Bu veriler içinde çiftçi borçları da önemli bir yer tutuyor. Yani çiftçi kredi alıyor, borçlanıyor, borcunu ödüyor ve tekrar tarım yapmaya çalışıyor. O nedenle çiftçinin kazandığı ilaca, gübreye, tohuma, mazota, sulama suyu parasına gitmenin yanında aldığı krediyi döndürebilmek, ödeyebilmek için mücadeleyle geçiyor. Sayın Bakanlar çiftçinin mutlu olduğunu söylüyor. Sorduğumuz zaman çiftçi, ürünü sattığım zaman ilk işim bankaya koşuyorum, borcumu ödemeye çalışıyorum. Çünkü bankada borcumu ödeyemezsem faiz arkasından icra ile karşılaşıyorum diyor. Olması gereken kredi borçlarından dolayı faizler silinmeli. Çiftçi kredi döndürmenin dışında ürettiği üründen sağlayacağı gelirle mutlu olabilmeli. Ne yazık ki ülkemizde tarımın önemli bir sorunlarından biri borcu borçla çevirerek çiftçiler çiftçiliğe devam ediyorlar.